بسم الله الرحمن الرحيم.
Biraz önce ne yaptık? Tevhidin özellikle 5. ayetin üzerine tevhidi anlattık. Ve bir de şu şekilde söyleyeyim. Bir de bunların tam zıttını yapan kişinin durumu acaba ne olur?
Oradan mı olacak?
Bu şekilde açıklayalım. Ne dedik? Evet, yine söyleyeyim. Tam zıttını yapacak kişinin başına gelecek olay. Yezid Reşat Rahimullah, Enes bin Malik Rahimullah'tan rivayet ediyor. Cebrail Aleyhisselam her zaman geldiği vakitten başka bir vakitte gelmişti. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanına rengi ve benzi atmıştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail'e şu soruyu sordu. Yani Cebrail Aleyhisselam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanına geliyor ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Cebrail Aleyhisselam'ın bile rengi değişmişti. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem merak etti. Ne oldu ey Cebrail? Neyin var? Neden rengin solmuş diye sordu. Ve Cebrail Aleyhisselam şu cevabı verdi. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, senin yanına Allah-u Teala'nın cehennemin körüklenmesini emrettiği bir vakitte geldim. Cehennemin hak kabir azabının, hak ve Allah'ın azabının her şeyden daha büyük olduğunu bilen bir kişi bunlardan emin olmadığı müddetçe gözü aydın olabilir mi dedi. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şunu sordu. Ey Cebrail!
Halloween tablosunu tam duymuyorum.
Ey Cebrail, bana cehennemi anlat dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu sene dedi? Ey Cebrail, bana cehennemin hükümlerini anlat. Peki anlatayım burada. Cebrail aleyhisselam nerede? Ey Allah Resulü sana anlatayım. Allah Teala ateşe kıpkırmızı olana dek tam 1000 yıl yanmasını emretti. Cehennem ateşinin kıpkırmızı olana kadar 1000 yıl yanmasını emretti ve 1000 yıl boyunca cehennem yandı. Ardından 1000 yıl daha yanmasını emretti. Öyle ki ateş bembeyaz kesildi. Sonra 1000 yıl daha yanmasını emretti ve simsiyah oldu. Şimdi karanlık ve simsiyahtır. Yani düşünün, dünyadaki ateş yanar, kırmızıdır. Cehennem ateşi artık o kadar çok yanmıştır ki 3000 yıl boyunca yana yana nedir? Artık simsiyah olmuştur.
Seni hak peygamber olarak gönderene yemin olsun ki şayet cehennem iğne ucu kadar bir delik açılsa oradan gelen sıcağın hararetiyle bütün dünya halkı yanıp kül olur. Bakın Cebrail Aleyhisselam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. Ne diyor? Seni hak ile gönderene yemin ederim ki, yani Allah'ın adına yemin ediyor. Cehennemden iğne ucu deliğe kadar bir yer açılsa, o sıcaklığı dünyaya verse, vallahi dünyanın içine bir tane canlı yaşamaz. Hepsi helak olur. Bir de bunun içinde yandığımızı düşünelim. O zaman bunu başımıza gelmemesi için bizim ne yapmamız lazım? Biraz önceki dediğimiz şekilde bütün konularda hep Allah'a yönelmemiz, her şeyimizi Allah'tan istememiz lazım. Seni hak peygamber olarak gönderen yemin olsun ki Allah Teala'nın kitabında bahsettiği o cehennem zincirlerden biri dağların tepesine konsa dağlar erir ve hatta yerin 7 kat dibine geçer. Hatta hatırlıyor musunuz? Kur'an-ı Kerim'de bunun tefsirini yaptık.
Her bir halkası 70 arşındır.
Evet. Her bir halkası 70 arşındır diyor.
Boğazından geçirilir.
Bir dünyaya, evet, Hakka suresine geliyor. Yani dağın tepesine inmiş olsa dağ toz duman olur ve hatta o yetmezmiş ki o bir zincirin halkası yerin dibine, 7 kat yerin dibine geçer gider. Seni hak peygamber olarak gönderen yemin olsun ki şayet cehennem ehlinden azaba uğrayan biri dünyanın batısına konsa onun uğradığı azabın şiddetinin doğudaki insanlar kavrulurdu. Cehennem ateşi çok şiddetlidir. Kuyuları derindir. Onların süsleri kızdırılmış demirlerdendir. İçeceği irin ve kaynar sudan ibarettir. Elbiseleri ateşten bir parçadır. Cehennemin 7 kapısı vardır. Her kapının içinde erkekler ve kadınlar için ayrılmış bölümler vardır. Ardından Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şunu sorar. Onu sonra getir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şunu sorar. Cehennemin kapıları bizim bildiğimiz kapılar gibi midir diye sorar. Cebrail Aleyhisselam'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sorar. Cehennemin kapıları bizim bildiğimiz gibi kapı mıdır? Hayır. Ve Cebrail Aleyhisselam şöyle cevap verir. Hayır. Öyle değildir. Onlar devamlı açık bir halde giriş yerleri mahiyetine olan kapılardır. Bazı kapılar bazısından daha aşağıda bulunur. Bir kapıdan diğerine geçiş vardır. Bir kapıyla diğer kapı arası 70 senelik mesafededir. 70 yıllık mesafedir iki kapının arası. Aşağı doğru indikçe her katın sıcaklığı bir yukarıdakine göre 70 kat daha arttırılmıştır. Yani 7 kat vardır. Her bir katın ki birbirine karşı 70 kat daha sıcaklığı arttırılmıştır.
Cehennemlikler bu kapılardan birine girdiklerinde zebaniler onları ellerine zincirler ve kepçelerle karşılarlar. Bu zincirleri onların ağızlarını sokar, altlarından çıkarırlar. Sol ellerini boğazlarına sokup sağ ellerinden kalplerine daldırırlar. Daha sonra her iki elini omuzlarının arasından çıkarıp zincirler her insan için şeytanla yan yana gelecek şekilde zincirlenirler. Onlar yüzleri üzerine sürüklenerek götürürler. Melekler onlara şu cevabı verirler. Melekler onları topuzla döver ve şunu söylerler. Onlar üzüntülerinden dolayı oradan cehennemin çıkmak istedikçe oraya geri çevrilirler ve onlara yakıcı ateşin azabını tadır denilirler. Bu da ayet-i kerime. Hac suresi 22. ayet. Bu kapılardan, katlarda kimler olacak diye ey Cebrail dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne dedi? Ey Cebrail, bu 7 katta peki kimler olacak? Ve Cebrail aleyhisselam şu cevabı verir. En alt katta münafıklar vardır. Hatta Ubey İbn-i Selül hakkında ayet inmiştir. Nisa suresi 115. ayet hatırlarsanız doğrusu. Cehennemin en alt tabakasında kimler vardır diyor? Münafıklar vardır. Münafık kim nedir? Münafık kafirden çıkar mı?
Yok Müslümanlar.
Yok. Münafık Müslümanım diyen insandan çıkar. Münafık nedir? Dış görünüşü bir çeşit, kalbi bir çeşittir. Kalbinde nifak olan kişi demektir. Evet. En alt katta münafıklar, İsa'nın mucizesine inanmayan Maide halkı, Firavun ve ona tapan halk bulunur. Bu tabakanın ismi Haviye'dir. En alt tabakanın ismi Haviye'dir. İkinci katta ise müşrikler bulunur. Buranın adı ise Cahim'dir. Üçüncü katta Sabiler, yıldızlara tapanlar girecektir. Buranın adı da Sakar'dır. Dördüncü katta İblis onun tebası ve macusiler bulunur. Bu tabakada da Leza denir. Beşinci katta Yahudiler olacaktır. Buraya da Huteme denir. Altıncı tabakada Hristiyanlar girecektir. Buna ismi de Sair'dir. Geldi yedinci kata.
Birinci kat.
Yedinci katta kim var acaba?
Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ümmet.
Muhammed ümmeti var ya.
Orada Muhammed
Cebrail Aleyhisselam bundan sonrasına Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayasından ötürü sustu, sükût etti. Cevap veremedi. Dikkat edin, Cebrail Aleyhisselam bile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmetini o kadar seviyor ki sükût etti. Hayat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı hayatı söyleyemedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona 7. tabakanın 8 sakinlerini anlatmayacak mısın ey Cebrail dedi. 7. katta kimler var dedi. Cebrail Aleyhisselam şu cevabı verdi. Ey Muhammed, onu bana sorma diye karşılık verdi. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tekrar sordu. Cebrail Aleyhisselam ne diyor? Ey Allah Resulü, bana onu sorma, ben onu sana cevap vermek istemiyorum. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tekrar sordu. Ey Cebrail, olmaz. Bana 7. katta kimler olduğunu anlatacaksın dedi. Bunun üzerine Cebrail Aleyhisselam şu cevabı verdi.
Ümmetinin tövbe etmeden ölen büyük günah sahipleri bu cehennemin bu tabakasına girecektir. Yani tövbe istiğfar etmeden ölen bir Müslüman diyen insan 7. katta azap çekecektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu haber duyar duymaz bayıldı. Cebrail aleyhisselam ayılıncaya dek onun başını da kucağında da tuttu onu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayılınca, ey Cebrail, başıma gelen büyük mahsumun tekrar söyle. Ümmetimden cehenneme girecek olan var mı diye sordu.
Orada içinde sizi alıyor.
Evet, ümmetin büyük günah işleyenler girecek cevabını verdi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ağlamaya başladı. Düşünün ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kurtulmuşken kimin için ağlıyor acaba?
Ümmeti için.
Peki biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için ne kadar ağladık?
Ayet-i kerimede de var.
Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için ne kadar ağladık acaba? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatını ne kadar okuduk? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayatına kendimizi benzetmek için ne kadar çabaladık acaba? Bizim için ağlayan bir peygamber düşünün.
Bıraktıklarına ne kadar sarılmış.
Ümmetini bu kadar seven bir peygamber.
Size öyle bir peygamber gönderdik ki sizin acı çekmeniz bile var.
Cebrail de onunla birlikte ağlamaya başladı. Daha sonra evine giderek bir müddet evine kapandı. Namazlar hariç dışarı çıkamaz oldu. Namazın dışında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne yaptı? Bu haberi duyduğundan dolayı dışarı hiçbir zaman çıkmadı. Ne zamana kadar? Namaz için mescide gidiyor, daha sonra hemen evine gidiyor ve kimseyle konuşmuyordu. Namaza başladığında ağlıyordu. Her namazın peşinde Rabbine yalvarıyordu. Böylece 3 gün geçti. Her namazda ümmeti cehenneme girecek diye o da en üst tabakasına, en hafif azabı tadacak diğerlerine göre düşünün. Ve onun için ümmeti için de sürekli ağlıyordu ve 3 gün boyunca evden dışarı çıkma namaz müstesna. Üçüncü gün Ebu Bekir radıyallahu geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kapısının önünde durdu. Esselamu aleyküm ey rahmet evinin sahibi. Eve girmeme müsaade var mı diye sordu. Fakat içerisinde cevap veren kimse olmadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona cevap vermedi. 3 sefer bunu tekrarladı. Çünkü dinen de caiz olan 3 sefer ona seslenmektir. Üçüncüye cevap vermek çekip gitmektir. Ve 3 sefer seslendi. Ebu Bekir radıyallahu anh ne yaptı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cevap vermedi. Neden cevap vermedi acaba? Ebu Bekir radıyallahu anh sevmediğinden dolayı mı? Sadece nedir? Ümmeti için üzüldüğünden dolayı, ümmeti için ağladığından dolayı ve ona cevap verecek durumda değildi. O kadar ki çökmüştü. Bizi bu kadar seven bir peygamber. Acaba biz ne kadar seviyoruz? Kime sorsan Allah Resulüne canım kurbanı, ben peygamber seviyorumdur. Allah ve peygamber seviyorumdur. Sevgi diliyle değil, sevgi yaşamakla olur. Sevgi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem izinden gitmekle olur.
Sünnetine sarılmak.
Evet.
Daha sonra kapıyı Selman Farisi'ye geldi. Ebu Bekir gitti. Selman radıyallahu anh geldi. Esselamu aleyküm ey rahmet evinin ehli. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem görmem izin var mı diye sordu. Ona da cevap vermedi. 3 sefer seslendi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne yaptı? Ona da cevap vermedi. Esselamu <clears throat> evet. Ve ondan sonra Selman radıyallahu anh ne yaptı? Fatma radıyallahu anh yanına gitti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in en çok sevdiği kızlardan bir tanesiydi. Evet, kızların içinde en çok Fatma radıyallahu anh seviyordu. Tabi bütün evlatları seviyordu. Acı ona karşı biraz daha sevgisi fazlaydı. Ve onun için sahabeler bunu bildiği için ne yaptı? Selman radıyallahu anh Fatma radıyallahu anh'ın yanına gitti. Esselamu aleyküm ey Allah'ın kızı, ey Allah Resulü'nün kızı, subhanallah. Esselamu aleyküm ey Allah Resulü'nün kızı diye seslendi. O sırada Ali radıyallahu anh evde yoktu. Selman radıyallahu anh daha sonra şöyle seslendi. Ey Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kızı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem günlerdir evine kapandı. Namaz hariç dışarı çıkmıyor. Kimseyle konuşmuyor. Kimsenin kendisine ziyaret etmesine izin vermiyor. Biz merak ediyoruz. Ve bunu duyan Fatma rahimullah dış kıyafetini giyip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evine kapısına kadar geldi. Ve selam verdi. Ey Allah'ın Resulü! Ben kızım Fatma, yalnız içeri giremiyorum dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o esnada sadece ağlamaktaydı. Kızının sesini duyunca nasıl olur da gözümün nuru Fatma içeri giremezmiş buyurdu. Ve ona kapıyı açın dedi. Ve kapı açıldı. Fatma için açıldı. İçeri girip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem halini görünce ağladıkça ağladı. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beti benzi sararmıştı. Kendinden geçmişti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ağlamaktan ve üzüntüden yüzünün etleri erimişti. 3 gün içinde düşünün. 3 gün içinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizim için, bizim gibi böyle pasif Müslümanlar için ağlamaktan benzi sarılmıştı artık. Kendini kaybetmişti. Ey Allah Resulü, sana ne gibi bir ayet indi de bu hale geldin diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu cevabı verdi. Ey Fatma, Cebrail geldi ve bana cehennem tabakalarını anlattı. Onun en üst tabakasında benim ümmetim günah sahipleri bulunacağını bildirdi. Daha düşünün, en üst tabakasında, alt tabakasında demiyor. En üst tabakasında benim ümmetim olacağını bildirdi. Ve ondan dolayı ben bu üzüntüye geldim. Melekler onları yakalayarak cehenneme götürürler. Ancak onların yüzleri siyahlaşmaz, gözleri kaymaz, ağızları mühürlenmez ve şeytanlarla yan yana da getirilmez. Azap da görmezler. Ayrıca zincire de ya da kelepçeye de vurulmazlar. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmeti.
Ya Resulallah, peki melekler onları cehenneme ne şekilde götürür diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu cevabı verdi. Erkekler sakallarından, kadınlar ise perçemlerinden. Allahu Ekber. Erkekler sakallarından, kadınlar ise perçemlerinden sürüklenerek cehenneme götürürler. Ve zülüflerinden tutuklanarak götürürler. Allahu Ekber. Erkekler sakallarından, kadınlar ise perçemlerinden tutup cehenneme atılırlar. Ümmetinden nice yaşlar vardır ki onlar sakallarından tutulup cehenneme götürürler. Eyvahlar olsun yaşlılığa, eyvahlar olsun zayıflığa diye feryat ederler. Ümmetinden nice, nice gençler de vardır ki onlar da sakallarına tutulup cehenneme sürüklenirler. Eyvahlar olsun gençlere ve nice güzel yüzlü kimse diye bağırışırlar. Düşünün ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, emin olun ki gene söylüyorum. Bizim için bu kadar bu duruma düşmüşken, bu haber gelince bu kadar düşmüşken biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar seviyoruz? Eve gittiğimizde bir daha hafızamızdan geçirek. Biz gerçekten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem seviyor muyuz? Allah'ın peygamberini seviyor muyuz? Bizim için bu kadar ağlayan ve bizim için 3 gün içinde zayıflayıp yüzünün rengi değişen, kendini kaybeden, 3 gün boyunca bir şey yiyip içmeyen, namazların, ibadetlerin dışına dışarı çıkmayan bir peygamberi biz ne kadar seviyoruz? Yine ümmetimin nice kadınlar vardır ki onlar saçlarından tutulup cehenneme sürükler. Eyvah rezil rüsva oldum diye, üstüm başım açıldı, örtüm düştü diye feryat figan ederler. Onlar bu şekilde sürüklene sürüklene cehennem bekçisi Malik'in yanına kadar getirirler. Malik onlara bir bakar, sonra meleklere döner der ki, bunlar da kimdir diye sorar. Bana teslim edilen günahkarlardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetidir. Bunlar kadar tuhaf olanları hiç görmedim buyurur. Ne yüzleri kararmış, ne gözleri kaynamış, ne de ağızları mühürlenmiş. Şeytanlarla yan yana da bağlanılmamış buyurur. Dikkat edin. Günahkar olmamıza rağmen Allah-u Teala'nın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine verdiği ikrama bakın. Melekler Malik'e bize onları şu şekilde getirmemiz emredildi derler. Malik bu getirilenlere dönerek, ey günahkarlar topluluğu, sizler kimsiniz diye sorarlar. Haberin bir başka rivayetinde melekler bu kimseleri tutup götürürlerken, ey Muhammed bize yardım et diye seslenirlerdi. Yani bize şefaatçi ol, Allah'tan bizim için şefaat dile, bize şefaat et.
Fakat onlar cehennem bekçisi Malik'i gördüklerinde onun heybetinden ötürü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ismini unutuverirler. Malik de kendilerine siz kimsiniz diye sorduğunda bizler kendilerine Kur'an indirilen ve Ramazan orucunu tutan ümmetiz diye cevap verirler. Dikkat edin bak, daha namazını kılan ve oruç tutan ama büyük günahlardan da sakınmayan. Hatta o konuda ayette var ya, <clears throat> o kullardan kimler vardır ki diyor, Allah'a şirk koşmadan da iman etmezler diyor. Yani hem şirk koşarlar hem iman ettiğini iddia ederler. Onun için emin olun ki biz bunlara dikkat edelim.
İbadetlerine şirk bulan.
Özellikle ibadetlerimize çok dikkat edelim. Özellikle ve özellikle biraz önceki açıkladığımız Fatiha suresinin 5. ayetine, uluhiyet tevhidine, en büyük şirklerden bir tanesi uluhiyet tevhidine çok dikkat edelim. Ve en azından uluhiyet tevhidine çok iyi araştıralım, çok iyi öğrenelim. Evet. Bizler Muhammed'in ümmetiyiz diye bağırırlar. Ne var ki Malik onlara tamam ancak Kur'an'da sizlere Allah'a karşı gelmekten men edecek günahtan sakınacak bir ayet yok muydu buyurur. Siz bu günahlardan niye uzak durmadınız buyurur. Evet, inşallah burada kalıyoruz. Haftaya kaldığımız yerden devam ederiz. Subhanallah ve bihamdi. Eşhedü en la ente estağfiruke ve etûbü ileyh. Allah hepinizden razı olsun dinlediğiniz için.
Hatta onlara derler ki ne diyor Zümer suresi 42.
أخي أنت حر وراء السدود، أخي أنت حر بتلك القيود، إذا كنت بالله مستعصما فماذا يضيرك كيد العبيد، فماذا يضيرك كيد العبيد.
أخي ستبيد جيوش الظلام، ويشرق في الكون فجر جديد، فأطلق لروحك إشراقها، ترى الفجر يرمقنا من بعيد، ترى الفجر يرمقنا من بعيد.
أخي قد سرت من يديك الدماء، أبت أن تشلى بقيد الإماء.